Afet Hanım, size bir şey sormak istiyorum bizim bu 11B hakkında.
Sor.
Çocuklar son günlerde böyle ayrık duruyorlar biraz. İkiye bölünmüş gibiler. Sizin de dikkatinizi çekti mi?
Çekmemesi için kör olmak lazım. Sınıfta da ayrı ayrı oturuyorlar.
Nedeni ne olabilir ki sizce? Yani nedenini saptarsak doğru bir çözüm üretebiliriz diye düşünüyorum. Açıkçası ben rehber öğretmen olarak çok yetersiz hissediyorum kendimi bu konuda.
Kendini hiç üzme, bu konuda hepimiz yetersiziz. Çünkü zannediyorum arada bir aşk meşk meselesi var.
Hangi aşk?
Bu Sedat'la Didem arasında bir yakınlaşma var zannediyorum. Çünkü Gamze böyle durgun durgun duruyor. Onun için cepheleştiler. Uzun zamandır dikkat ediyorum.
He, anladım şimdi, bir grup bu durumu hazmedemedi.
İşte ben derim ki istersen Sedat'la bir konuş. Ben de onlara karşı bir plan hazırlıyorum.
Tamam, konuşacağım.
Hadi gel.
Şu sınıfı ikiye bölen aşk hikayesinin aslı astarı nedir?
Aşk hikayesi mi? Demek ki herkes tarafından duyuldu entelevolesinden.
Duyulmaz olur mu? Sizin kadar iyi arkadaşları ikiye böldüğüne göre çok çabuk duyuldu. Bu Didem'le birlikteliğin niye bu kadar yadırgandı sence?
Bilmiyorum öğretmenim. Herkes burnunu soktuğundan dolayı oldu.
Nasıl yani?
Gerçeği ister misiniz gerçekten?
Elbette istiyorum. Ha, biz de ne olduğunu bilelim ki ona göre davranalım. Bak öğretmenlerin de çok huzursuz çünkü ne olduğunu bilmiyorlar.
Öğretmenim, benim aklımda Didem yoktu. Yani birden oluverdi işte. Barbie ile de ayrı dünyaların insanlarıyız. Yani bilirsiniz işte. Barbie'nin ailesi zengin. Bizimkilerse çulsuz. Anlayacağınız biraz Türk filmi hesabı oldu.
Bu da seni rahatsız etti.
Hem de çok.
Hı hı. Sen bir süre uzaklaşmaya karar vermiştin ama Didem birden yakınlaştı.
Aynen öyle.
Hı hı. Ama gördüğüm kadarıyla senin aklın hala Gamze'de.
Kararsızım. Yani karar vermediğim sürece de sürekli hata yapıyorum. Ve bundan bazı arkadaşlar rahatsız oluyor en gereksizinden. Onlara ne oluyorsa.
Bir tavsiye ister misin en içteninden?
İlaç gibi olur öğretmenim.
Bir süre ikisiyle de görüşmemeye çalış. Yani hem Gamze'yle hem Didem'le okul dışında pek görüşme. Biraz kendinle kal. Bu sürenin sonunda en çok kimi özlersen o kişi senin için doğru kişidir.
Öyle mi dersiniz?
Elbette. Ama asıl önemli olan ne biliyor musun? Bir aşk hikayesi yüzünden dostlarını kesinlikle kırma. Çünkü sana en son kalan şey mutlaka dostlarındır. Bak bunu hiç unutma.
Ben dostlarımı tanıdım.
Bütün en yakın arkadaşlarım bana sırt döndü.
Canım bunlar bir anlık sinirle söylediğin şeyler, yapma Sedat.
Değil. Bu olay bana çok iyi ders oldu öğretmenim. Dostlarımın hepsini tek tek tanımış oldum.
Şimdi böyle sert konuşuyorsun ama sonra çok utanabilirsin.
Öğretmenim, bunu onlar istedi. Emin olun ki onlar istedi. Ben de onların istediği gibi oynuyorum. Umarım mutlu olurlar. Duydunuz mu? Akıllı köpek Lesi'nin yerine geçecek yeni bir oyuncu bulmuşlar. <laughs>
Arif, sen bir şey duydun mu?
Yo.
Bana bir köpek avlaması gibi bir ses geldi ama.
Sen Lesi'nin yerine geçecek köpeğin sesini duymuşsundur.
Pikaçu görüyor musun abi? Başçavuşun eşeği de konuşabiliyormuş artık, onu da öğrenmiş olduk.
Arif'im, abi 10 milyon var mı sende? Ata bineceğim de.
Abi sen onu buraya bırak da bana telefonunu versene ya. Bir yerleri arayacağım, babaannemi falan.
Hadi ulan pis vampir. En dişlisinden.
Kopil! Abi var ya, bence sen bir kavanoz isotu yiyemezsin abi.
Yerim abi.
Var mısın iddiasına?
Varım abi. Türkiye'nin yıldızıyım abi.
Arif'im, arkadaşların yedikleri dayak hoşlarına gitmiş. İstersen biraz daha pataklayalım.
Bana uyar abi.
Sen mi pataklayacaksın Naim Süleymanoğlu?
Biz pataklayacağız.
Gel de patakla lan.
Ne olur lan, ne yaparsınız uyuzlar.
Kopilim, adam dövmeye hazır mısın?
Her zaman abi.
Hadi lan bücür. Ben seni ellerimi kullanmadan döverim be. <laughs>
Tabii ben senin o ellerini başka bir yerine monte edince kullanamayacaksın Arif'im.
Öyle mi?
Öyle.
Geri basın fena olacak ha.
Hareket yapma lan.
Çocuklar ne yapıyorsunuz siz? Çocuklar ne oluyor size? Çocuklar ne yapıyorsunuz siz? Bir dakika kavgayı kesip beni dinleyin, ondan sonra kaldığınız yerden devam edersiniz. Çünkü bu ders çok kısa olacak. Sizin için harcayacak zamanım yok. Bu ders sizinle son dersim. Yarın istifamı veriyorum.
Ama öğretmenim.
Dinle burayı. Dinle burayı. Bir kolejden çok cazip bir teklif aldım. Ama sırf sizin için bunu reddetmiştim. Görüyorum ki hiçbiriniz buna değmezmişsiniz.
Yapmayın öğretmenim. Bırakmayın bizi.
Ben orada beni hak eden öğrencilere ders vermeye gidiyorum. Laftan anlayan, insan gibi kavga etmeden yaşamayı bilen öğrencilere gidiyorum. Çünkü görüyorum ki size hiçbir şey verememişim. Sizlere karşı çok başarısız olmuşum bir öğretmen olarak.
Ama başarısız olan benim. Aslında size değil bana yazık.
Abla lütfen bana doğruyu söyle ya.
Evladım bugüne kadar ben sana ne zaman yalan söyledim? Doğruyu söylüyorum, başka bir okula gidiyorum diyorum sana.
Atıyorsun, sen görevini satmazsın ki.
Atmıyorum. Niye atayım ben görevi satmıyorum. Başka bir okula öğretmen olarak gidiyorum.
Abla ben ne olacağım peki?
Sen okulunda devam edeceksin. O haydutlarla beraber barbarlığa devam edersiniz. Ben sıkıldım o kavgalardan, gürültüden sıkıldım ben.
Ya ama abla öyle değil bak.
Ne aması? Konu kapanmıştır. Evladım bak ay sonunu zor getiriyoruz Keramettin. Daha senin üniversite masrafların var.
Ben üniversiteyi falan kazanmayacağım abla.
Kazanma, kazanma, gitme üniversiteye. Ben de kazandığım o paralarla bir güzel bir Karadeniz turu yaparım. Palandöken'e giderim. Bütün paraları oralarda yerim.
Ya abla lütfen ya. Ne olur ne olur abla.
Miyavlama, kedi gibi miyavlama. Bunu çetelere ayrılmadan önce düşünecektiniz. Şimdi güzel güzel taşlı sopalı kavgalar edebilirsiniz. Ben gidiyorum. Köpeksiz köyde değneksiz dolaşabilirsiniz. Efendim?
Abla yanlış aradım herhalde. Orası Muhittin'in evi değil, değil mi?
Evet, doğru bildiniz.
Aa, özür dilerim. İyi günler.
Evet müdür bey, benim. Ben teklifinizi düşündüm tabii. Cazip bir teklif. Önümüzdeki bu hafta sonu. Tamam, konuşuruz detayları. Ben şimdi bu hafta içinde istifamı veriyorum. 15 gün sonra başlıyorum okulunuzda. Teşekkür ediyorum. Size de iyi günler. Görüşmek üzere efendim. Güle güle. Duydun değil mi?
Duydum.
Yurttan Sesler Korosu gelmiş. Geçin içeri hadi. Çıkarmayın hadi geç. Çıkarmayın geç. Hani siz böyle ayrı telden çalıyordunuz hepiniz, nasıl birleştiniz?
Eşeklik ettiğimizi gördük hocam.
Hoca camide.
Öğretmenim, Ortega size bir şey söyleyecek.
Öğretmenim, ben kardeşlerimi, özellikle de Pikaçu'mu çok özledim.
Ben hiçbir yere gitmedim ki kardeşim.
Siz de bir yere gitmeyin öğretmenim.
Ne olur bizi bırakmayın öğretmenim.
Öğretmenim, siz giderseniz biz de ağlarız.
Çocuklar ben sizinle uğraşamıyorum artık, çok yoruldum.
Kafamızda kiremit kırsınlar ki bir daha asabi tavır takınmayacağız öğretmenim.
Vallahi öğretmenim, bundan sonra kedi gibi olacağız. Böyle sevimli, munis, miyav, miyav.
Abla, abla ne olur gitme ya lütfen.
Peki bir daha haylazlık var mı?
Yok.
Peki siz sazan mısınız?
Sazan mı?
Nasıl ama nasıl geldiniz oyunuma? Ben sizi bırakıp nereye gidebilirim ki ha?
Ya ama abla.
Ya. Bakın şunu çok iyi bilin ki siz giderken ben geri geliyordum efendiler. Bunu çok iyi bilin. Tamam mı? Tamam. Skoru söylüyorum, Afet Güçverir 1, 11 B 0.